Pazar günü duası, huzur, şükür ve yakınlık için. Bismillahirrahmanirrahim. Ey kalpleri çeviren, kalpleri darlıklardan ferahlığa ulaştıran Rahman ve Rahim olan Allah'ım. Bugün pazar. Hafta boyunca yaşadığımız telaşların ardından huzura ermek istediğimiz bir gündeyiz. Gönlümüz seninle sükûna kavuşmayı diliyor. Ellerimizi sana açıyoruz, kalplerimizi sana sunuyoruz. Sensizliğin karanlığından senin nurunun aydınlığına sığınıyoruz. Ya Rab, bizi kendine yakın eyle. Seni tanımakla kalbimizi şereflendir, zikrinle dilimizi güzelleştir, marifetinle gönlümüzü derinleştir. Nefsimizin oyunlarına aldanmaktan bizi koru. İçimizdeki kırıklıkları sen onar, göremediğimiz hikmetleri bize göster. Bize sabrı, sebatı ve teslimiyeti öğret. Allah'ım, bu pazar sabahında bize huzurlu evler, bereketli sofralar, sağlıklı bedenler, temiz kalpler, samimi dostluklar, helal ve bol rızıklar nasip eyle. Annemizin, babamızın, eşimizin, çocuklarımızın, sevdiklerimizin sıhhatini daim eyle. Dertli gönüllere deva, karanlık yollara nur, yorgun kalplere huzur ver. Ya Şafi, ey şifaların sahibi, hastalarımıza şifa, dertlilere ferahlık, borçlulara eda nasip eyle. Sıkışmış işlere kolaylık, kapanmış kapılara anahtar, umutsuz yüreklere umut ver. Ellerimiz boş olabilir ama kalbimiz senin rahmetinle dolu. Sen ver ki daim olsun, sen nasip et ki bereketli olsun. Ya Rezzak, rızkımızı genişlet, helalinden eyle. İşlerimize kolaylık, ticaretimize hayır, emeğimize bereket ver. Boş kalan avuçları doldur, dua eden dilleri güldür. İş bulamayanlara iş, geçim derdinde olanlara ferahlık lütfet. Rabbim, sadece dünyamızı değil, ahiretimizi de mamur eyle. Ya Vedud, sevgini kalbimize nakşet. Bizi seni seven, sevdiğin kullarla buluştur. Kin yerine sevgi, öfke yerine merhamet, ayrılık yerine birlik nasip eyle. Evlerimize huzur, kalplerimize sekinet indir. Ya Allah, bu pazar gününde ne kadar günahımız varsa affeyle. Ne kadar hayrımız varsa kabul eyle. Dualarımızı boş çevirme, bizi sensiz bırakma, nefsimize terk etme. Sen yeter ki razı ol bizden. Dünya dar olsa da kalbimiz genişler. Amin. El Fatiha.